Bugün Seiko'nun The Age of Discovery modeli olan altı M on üç kalibreye sahip en ikonik Perpetual Calendar modeliyle birlikteyiz. Ufak bir gösterge tanıtımı. Ekranda gördüğünüz bölüm, bin dört yüz ile iki bin dört yüz yılları arasındaki tarihleri yüzer yıllık bloklar halinde sunar. Bu kısım istediğiniz yüzyılı seçmek için kullanılıyor. Seçmek istediğiniz yılın son iki hanesinin ayarlandığı bölüm burasıdır. Hangi yılda olduğunuzu bu kısım gösteriyor. Hangi ayda olduğunuzu mavi hilal şeklindeki bu kısımdan görebiliyorsunuz. Ayın günü butonlar vasıtasıyla ayarlanır. Bu ayarları yaptığınızda haftanın hangi gününde olduğunuzu da kırmızı hilal otomatik olarak göstermektedir. Şimdi modlara bakalım. One Day Alarm modu, bu modda tepeyi tek çekim ile ayar moduna alıp alarm ayarlanır ve tepe normal konumuna getirilir. Bu alarm günde bir kez çalmaktadır. Alarm sesi bu şekildedir. Daily Alarm modu, alarmın her gün aynı saatte çaldığı moddur. Alarm sesi diğerine göre daha farklıdır. Alarmı durdurmak için herhangi bir butona basmanız yeterlidir. Match modu, yani kalibrasyon modu, pil değişimi yapıldığında ilk yapılması gereken ayar bu kısımdan yapılmalıdır. Bütün göstergeler on iki yönünü göstermelidir. Takvim modu, tepeyi tek çekim ile ayar moduna alıp, butonlar ile takvim ayarının yapıldığı bölümdür. Perpetual özelliğine sahip bu mekanizma sayesinde, her ayın gün sayısı ve artık yıllar otomatik tanınarak kendiliğinden geçiş yapar. Search modu, yani diğer bir ifadeyle zamanda yolculuk modu. bin dört yüz ile iki bin dört yüz doksan dokuz arasında herhangi bir tarihin hangi güne geldiğini bu modda görebilirsiniz. Bu mod, geçmiş veya gelecek bir tarihin hangi güne denk geldiğini öğrenmek isteyenler için idealdir. Önemli bir tarihi planlamak. Örneğin on dokuz Mart iki bin kırk beş hangi güne denk geliyor? Geçmiş bir olayın gününü hatırlamak. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç hangi gündü? Uzun vadeli planlama gerektiren işlerde tarih doğrulaması yapmak gibi. İzlediğiniz için teşekkürler.